Ya biz bu kadar çocukla ne yapacağız?
Ağlama oğlum ağlama, yanındayım işte. Çocuklar yaramazlık yapmayın. Kızım çabuk in oradan.
Ya bu çocukları en iyisi sokakta dağıtalım.
Baba saçmalama, insan çocuğunu sokağa atar mı?
Oğlum çok yaramazlar baksana.
Anne!
Bir şey diyeceğim, siz bunlara isimlerini koydunuz mu?
Hayır zengin amca, hangi birisine isim koyalım?
Evet ya, ben büyük ihtimal isimlerini unuturum.
En iyisi isimlerini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on koyalım. Zaten on tane çocuk var.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Ya hayır ya, onu sonra düşünürüz.
Hayır, o prizden uzak dur. Olamaz, çocuğa elektrik çarptı.
Hayır. Dur, abone ol, like at, video devam etsin. Tek şartımız bu. Abone olup like atmayı lütfen unutma. Bu dediklerimi yaparsan daha sık video gelir. Haydi dostum, bizi yarı yolda bırakma. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Oğlum!
Bu ne lan?
Olamaz, ne oldu buna?
Oğlum! Oğlum dur gitme.
He, o ne böyle? Yavaş be yavaş. Terbiyesiz. Torbalarımızı yere düşürdü.
Oğlum neredesin? Nereye gitti bu çocuk ya? Ne oldu bu çocuğa?
Terbiyesiz herif. Aile terbiyesi almamış bu belli.
Olamaz, buradan geçmiş anlaşılan. Pardon beyefendi, buraya bakar mısınız? Bir şey soracaktım da.
Ne oldu?
Şey, buradan hızlı mavi bir yaratık geçti mi?
Geçti geçti, şu tarafa gitti.
Tamam sağ olun.
Rica ederim. Lan dur! Torbalarımıza basma!
Özür dilerim.
Defol buradan! Torbalarımızı ezdi ya.
Polis bey, bu seferlik affetseniz olmaz mı? Söz bir daha hızlı gitmem, ceza yazmayın.
Maalesef yazmak zorundayım. Hız sınırını aştınız. Bundan sonra kurallara uyarsanız ceza yemezsiniz. O yüzden şimdilik ceza yazıyorum, kusura bakmayın.
Olamaz.
Şuna bakın polis bey, ona ceza yazmayacak mısınız?
Yazacağız yazacağız da arabayı devirdi, nasıl yakalayacağız?
Oğlum neredesin? Olamaz oğlum, dur. Hayır, buraya da bir şeyler yapmış. Şuna baksana, polis arabası ne halde? Oğlum geri gel çabuk.
Hayır! O neydi öyle? Bir bakayım şuna. Nereye kayboldu? Az önce buradaydı. İşte buradan geçti. Nereye gitti bu ya? Az önce buradaki yoldan geçti.
Fakir çok hızlı hareket ediyor.
Yok yakalayamadım ya, çok hızlı. Elif aşkım, yakalayamadım.
Arda aşkım, onu yakalamamız lazım.
Tamam da nasıl yakalayacağız? Deli gibi hareket ediyor.
Bir şeyler düşünelim.
Hı, hı. Abo ne oldu oğlum bize?
Hala ne oldu bize?
Kezban koş kız, gidiyoruz. Ula koş kız koş çabuk eve gidek.
Geliyorum aşkım, kıyafetlerimize ne oldu?
Yav bilmiyorum, çabuk çabuk.
Elif nasıl yakalayacağız ya?
O neydi öyle ya, göremedim bile. İşte Arda ve Elif. Arda, Elif, bir şey soracağım.
Şimşek ne oldu?
Şehirde çok hızlı bir şey var. O neydi öyle?
Ee, Şimşek o galiba bizim çocuğumuz.
Ne?
Evet, mavi bir şey değil mi?
Hı hı, aynen öyle.
Ya evde elektrik çarptı, o hale döndü. Ne oldu anlamadık.
Çok hızlı gidiyor, yakalayamıyoruz da.
Şimşek sen onu yakalarsın.
Tamam, bir deneyeyim.
Hadi Şimşek, güveniyoruz sana, yakala şunu.
Tamam çocuklar, gidiyorum. Deneyelim bakalım. Kim bilir nerede şu anda. Gidip bulayım şunu. İşte buradasın. Geri gel çabuk, sana diyorum. Geri gel, kaçma benden, dur. Sana diyorum be, dur diyorum, kaçma. Çok hızlısın, dur, yetişemiyorum. Sana zarar vermeyeceğim, dur diyorum, lütfen geri gel. Ya yok, çok hızlı, yakalayamıyorum onu. Kaçtı bile, baksana. Çocuklar merhaba, ben geri geldim, yakalayamadım onu, çok hızlı.
Ya o benim oğlum, yakalamamız lazım.
Şimşek bile yakalayamadıysa biz nasıl yakalayacağız?
Yok ya, bunun yakalanması imkansız. En iyisi tuzak kuralım. Sizce işe yarayacak mı, ne dersiniz? Tuzağımız hazır.
Hadi Arda, çok hızlı olman lazım.
Tamam Şimşek, merak etme. Geldiğinde ipi çekeceğim ve kafesin içinde kalacak. İşte Arda geliyor, hazır ol. Tamamdır, hazırım, gelsin. Arda şimdi. He. Hayır ya, yakalayamadım onu. Öf ya, çok hızlı.
Pastayı da aldı gitti.
Yok yok, böyle olmayacak. Başka bir şey düşünmemiz lazım. Tuzağımıza düşmüyor baksanıza. Hadi çocuklar, başka bir plan yapalım.
Havalar da ısındı. Yaz geldi, ne güzel ya. Aa! Ha, o neydi böyle? Ulan sorarım şimdi.
Alo buyurun.
Yakalayın şunu, çok hızlı.
Tamam tamam, yakalayacağız. Alo, ben Kerem komiser.
Bu mavi şeyi yakalayın.
Tamam hanımefendi. Alo buyurun.
Bu nedir kardeşim ya, yeter ya.
Merak etmeyin, yakalayacağız. Alo buyurun.
Hemen şunu yakalayın, yeter ya yeter.
Tamam tamam, merak etmeyin. Hı, mavi yaratık Sonic, teslim ol. Telefonlar, bilgisayarım, hayır kıyafetlerim, şapkam. Hayır, gel buraya Sonic, gel buraya, getir şu kıyafetlerimi. Ulan senin ben var ya şimdi, neredesin Sonic? Kıyafetlerimi aldı, ne istiyorsa insanların kıyafetinden.
He, terbiyesiz.
Sonic kıyafetlerimi geri getir.
Sen utanmıyor musun? Üstün başın yokken dışarı çıkmaya terbiyesiz.
Aa, dur dur teyze dur.
Defol buradan.
Aa, manyak mıdır nedir ya, bırak peşimi bırak, yardım edin. Ulan Sonic soracağım sana.
Bir daha seni burada görmeyeyim terbiyesiz. Hayvan herif. Herkes Sonic'ten şikayetçi.
Evet, onun yüzünden yaşlı teyzeden bile sopa yedim.
Neyse Kerem komiser, tuzağımız hazır.
Evet Kerem komiser, baksana kumanda burada. Tamam çocuklar, hazır olun. İşte bakın, birinci ekranda Sonic. Yavaş yavaş geliyor, ikinci ekranda şimdi. Basmaya hazır ol, üçüncü ekranda ve dördüncü ekrana geliyor, hazır ol. Tamam Kerem komiser, hazırım. Evet Arda şimdi. He, bastım, oldu mu? İşte bu işe yaradı, çabuk çabuk gidelim.
Aferin Arda, süper zamanlama.
Sağ ol Aslı polis, yakaladık onu. Bu yağmur ne böyle? İşte burada yerde yatıyor, şuna bakın. Yakaladık onu. Aa! Of, ne oldu bize? Aa, kafam. Çocuklar, Aslı iyi misiniz?
İyiyim ben, kalkın hadi çabuk.
Olamaz, kaçın çabuk, bu yağmur ne?
Ne oldu burada böyle?
Olamaz, burası da yanıyor. Sonic oğlum. Hayır, kaçın çabuk, olamaz. Hayır, çabuk koşun çabuk.
Olamaz, ayağa kalktı.
Çabuk çabuk hızlı olun çabuk.
Olamaz, arkamızda.
Kaçın çabuk.
Aa!
Elif aşkım bu taraftan, çabuk hızlı ol.
Aa, yardım edin.
Gel Elif gel, şuradan bakalım, çabuk hızlı ol, camdan bakalım. Şuraya bak, yakaladı onları. Yağmur da hızlandı, hemen polis merkezine gitmemiz lazım.
Arda lütfen çıkmayalım buradan.
Elif bizimkilerin yanına gitmemiz lazım, yağmur da çok hızlandı.
Arda lütfen biraz daha bekleyelim aşkım, yalvarırım.
Elif burası kimin evi bilmiyoruz bile, daldık içeri, çıkalım buradan.
Ya Arda bir şey olmaz, görmüyor musun diğerlerine ne yaptı?
Elif o bizim oğlumuz, korkacak bir şey yok, bize zarar vermez, merak etme.
Hayır Arda, o bizim oğlumuz ama kesin bize zarar verir.
Merak etme, ben seni kucağıma alacağım, yukarı ağ atacağım ve buradan kaçıp gideceğiz. Bizimkiler de evde, onlara da zarar verebilir. Onların yanında olmamız lazım. Hadi aşkım, seni koruyacağım, merak etme.
Tamam hadi çıkalım ama hızlı ol.
Tamam tamam, gel arkamdan, hadi çabuk. Hadi Elif gel. İşte gidiyoruz, elimi tut.
Arda uzat elini.
Hadi Elif tut çabuk. Hayır geldi.
Tut çabuk tut.
Hayır yaklaşma Sonic, git uzak dur bizden.
Abone ol, bildirimleri aç, bir sonraki bölümü kaçırma.